Merhaba arkadaşlar. Ankara Çankaya Doğa Koleji'nden dokuz B sınıfından Burak Bilgin ben. Hidrojen peroksitin parçalanması sonucunda ne oluştuğunu göstereceğim size şimdi. Malzemelerimizi tanıtayım. Hidrojen peroksit kullanacağız. Bir de mangan dioksit kullanacağız. Bu da önceden hazırladığımız mangan dioksit. Şimdi deneye başlayalım. Şimdi de mangan dioksitimizi koyuyorum. Şimdi hidrojen oksijen gazını göstereceğiz. Oluşan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.